Video çeksem müsaade var mı abi? YouTube'da paylaşacağım. Valla sağ olasın.
Tek şişesi olur. Bunlar mıydı ki? Bak.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Ama bunlar bakır değil mi hepsi? Kalaysız değil mi?
Tabii tabii tabii.
Bunları kaça yaparsın üçünü?
Abi içi kalay olacak, dışları da kırmızı olacak.
Dışlarına bir şey yapıyor musun? Yok, bakır orijinal rengi değil mi?
Ha? Tabii orijinal rengi oluyor. Parlamış temiz bir şekilde.
Ya yakın siliyorsun daha onu da.
Ya olması gerekiyor, ben onu diyorum.
Onu da makinede oluyor o dışı.
Bunlar hepsi 250 lira olur abi.
Çok dedin abi ya.
Çok demedim abi, kalay pahalı. Yani bunlar da hiç kalay görmemiş.
Zaten kullanmıyorum kalaysız diye, zaten şunun kırmızısı çıkmış.
Ya kullanamazsın abi zaten, zehirler Allah korusun.
Abi bakırı zehirlemez hiçbir şey. Ben Giresunluyum, bizim çocuğumuzda evde hep bakır vardı. Devamlı kalaylardık yani.
Yani.
Yani balık tavamız bile abi hayır, balık tavamız bile bizim bakırdı yani.
İhtiyarların bir bildiği vardır kalay yaptığına göre. Evet, büyük hamsi tava değil mi?
Evet, hamsi tavamız bunlar kapağı bile bakırdı yani.
Tabii.
Sen daha bir şey yap.
Abi inan fazla demedim ben sana. 1200 lira olmuş kalayın kilosu.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Al şerefime 200 lira param var bak vallahi yok. Yok desen yaptırmayacağım çünkü buradan bankaya yürüyemem ben.
Geri gitme abi, geri gitme ya.
Sen yap da veririz paranı o zaman.
Aksınlar. Sonra
Ama usta güzel bir şey yap ya.
hiç merak etme abi.
Memleket nere?
Abi memleket Silivri.
Silivri. Nere, hangi köyü? Merkez.
Ortaköy, Ortaköy.
Ortaköy. Bunlar dışarıdan mı geldi kaşık?
Abi Naliye var. Karadeniz mutfağı.
Ha.
Caddede.
Ben Silivri'yi iyi biliyorum ya. Ben İSKİ'de çalışıyordum.
Heh.
Habayın 14'ünde emekli oldum. Klimacıydım. Silivri'nin şeyini de ben yapıyordum. O şubenin klimasını falan da ben yapıyordum.
Doğrudur abi. Doğru. Neresinde kalıyordun?
Yok gidip geliyordum ya ben.
He, günlük gidip geliyordun.
Aha. Bizim Silivri'de kamp da var. Erişim var ya ileride.
Erişyem. Tamam işte o Ortaköy'ün şeyinde ya, Kadıköy'le Ortaköy arasında Erişyem.
Ha. Orada bizim kamp var biliyorsun daha İSKİ'nin kampı.
Orayı bilmem abi o kadar ya.
Tam Erişim'in karşısında ya, deniz tarafında.
Doğrudur, doğrudur. Ya görmüşümdür de şimdi
Ha. Bu çeliklere ne yapıyorsun? Hiçbir şey.
onları parlatıyoruz abi, saplarını takıyoruz.
Ha.
İçini dışını parlatıyoruz.
Ama elektriği nereden alacaksın? Hiçbir yer.
Jeneratörüm var arabada.
Var mı? Yok, sen tam teşekkür.
Tabii tabii.
Eskiden kömür yaparlar. Kömürün yok.
Yakacağım.
Ya mangal kömürü. Oluyor bunun ateşi iyi.
Tabii. Oluyor abi.
Geçen çocuk şu bakırda süt ısıtıyor benim kız.
He.
Kızım dedim bunu kullanma, bu geberirsin. Bakır dedim hiçbir şeye benzemez.
Tabii. Tabii.
Ha.
Tabii.
Siz bilmezsiniz bu zamanları.
Bizim çocukluğumuzda annemler biliyor, anlatıyorlar. Köylerde gelirlermiş, yaparlarmış.
Yok bizim şimdi şu var. Ben Giresun Tirebolu'luyum. Bizim ilçede bile 2-3 tane kalaycı vardı. Her şey bakırdı ki.
Bizim de var.
Hani bu pamukla ısıtıyorlar. Önce pamukla şey yapardı. Bak pamuk. Böyle geziyorsunuz.
Öyle abi.
Sen yaşın da geç. Babadan kalmam meslek.
Dededen. Dededen, babadan.
Ama bir de bir şey atıyorlardı tuz gibi hem He, yanıyordu bak ben hatırlıyorum.
Nişadır, nişadır.
Böyle atıyordu daha çok alev alıyordu böyle.
Aynen devam abi, aynen.
Aynısı değil mi?
Aynen devam.
<laughs> Bak unutmamış.
Aynen.
Şimdi adam öyle dediğim zaman sonra hayır durmadı.
Senin beyin durdu.
Çocuğum ne demek istediğini anlamadım.
He he he.
Sonra yaş ilerledikçe büyüdükçe adamın ne demek istediğini anladım. Anladın mı? Şimdi nerede bir bakır görsem veya bir kalaycı görsem aklıma o geliyor. Hiç unutmuyorum onu. Ama adam da tam yapıştırmış lafı değil mi?
Ya ayıp etmiş.
Ne bileyim. Çocukluk şey, kazanın altının kalaylanmadığını bilmiyor.
Abi.
Bak şimdi pamuğu da sürdüğümü göreceğim bak. Ben biliyorum. Bak şimdi bak. Vay be. Adam bakır icat ediyor, kalayı icat ediyor ondan sonra da.
Bizim hala köydeki gügüm, ibrük, sonra büyük tava, koca tava var. İki tane adam pişirir içinde.
Çok iyi.
Pekmez falan yap.
Evet.
Bunların hepsi bakır gene.
Evet.
Demek ki bakırcı var bizim oralarda, gene yaptırıyor annem onları.
Var abi var ya. Kullanan var.
Bende bir de şey hastalığı var. Biriktiriyorum şu anda bakır eşya, evde bir şey yapacağım.
Ha.
Nostalji köşesi. Eski mangal arıyorum şimdi bir tane.
Abi kaç yıldır bu işi yapıyorsun?
Abla 3 kuşaktan.
3 kuşakta.
Babadan kalma. Babamın yanında çıraklık yaptım. Babam rahmetli oldu. Bana bıraktı.
Aa, Allah rahmet eylesin.
Ha.
Çoluk çocuk var mı sende?
Yani doğma büyüme.
Çoluk çocuk var mı?
Tabii var abla 3 tane.
Allah bağışlasın. Onların da merakı var mı?
Yok. Biz son. Bizden sonra yok.
Mesleklerin çoğu bitti ki zaten.
Bitti.
Hmm.
Bitti abi.
Benim kaporta boya dükkanım var. Ben eleman bulamıyorum. İşçi çalışıyor.
İşte aynı. Aynı.
Hmm.
Yok. Çırak bile bulamıyorum.
Tabii.
Sonra da diyorlar ki yok Özbekleri, Türkmenleri, Suriyelileri, Afganları ülkeden gönderin. Onlar olmasa var ya sanayi bitti ha.
Evet abi. Evet abi.
Dostlar sanayisine onları bir gönder, arabanı yapacak usta yok.
Evet abi.
Hep onlar çalışıyor.
Evet.
Hmm.
Tabii.
Bundan sonra da yok göçmenler şöyle gel. Ne yapsın abi? Bizim çocuklar alışmış. Herkes okuyacak.
Tabii.
Ondan sonra herif 2 senelik değirmencilik bitirmiş, çinicilik bitirmiş. Vay ben iş bulamıyorum.
Tabii.
Devlet şöyle, Tayyip kötü. İşte cebimizde 20 lira var. Şurada gel desem bir kamyon tuğla boşaltacak.
İş beğenmiyorlar, beğenmiyorlar.
500 lira vereyim. Hayır 500 lira vereyim boşalt desen boşaltmaz herif.
Boşaltmaz abi.
Herkes okuyacak. Okuyan ne o?
Evet. Yabancı 300 liraya da boşalt.
Boşal ama abi yok çoluk sen de mesela çocuklarını okutmaya uğraşıyorsun.
Doğru. Tabii.
Ha sen şu mesleği öğrensen çocuğuna belki aç kalmaz. Bak örnek veriyorum.
Tabii. Tabii tabii.
Ama
Tabii. Sağ ol.
Buna göre değişiyor abi. 20, 30, 50, 100.
Bana o tepsiyi versene.
Bunları da çelikleri de yapıyor.
Özgür. Tepsiyi ver bana.
ki kaç tane kadın veya kızımız şöyle eşiyle beraber böyle ekmek daveti çalışır sokakta.
Tabii.
Çalışmaz.
Tabii.
Kadınlar bir laf söyle on laf edin git çalış para ver.
<laughs>
Ben evde okuyacağım. Bak bak. Kaç kadın çocukları için kaç tane böyle kadın kaldı?
Evet.
Bak.
Evet.
Hani nesil gitgide bitiyor.
Bitiyor.
Ha sen çocuğuna bu işi yaptıramazsın.
Yok yok.
Yapmaz abi.
Her gün parasını vereceksin gene ha.
Tabii.
Al 18 yaşında kızım var, yanında kalıyor. Bir tane bardak bu kadar verdim. Bu.
Pamuk abi. Terzi iple dikiyorsa kalaycı da pamukla yapar.
Ha.
Başka bu işin şeyi yok yani.
Bak kalay eriyor şimdi, görüyor musun? Su oluyor, bu kalay.
Hı.
O da bir metal. Eritiyor, dağıtıyor.
Hı. Dışını da yapacak mı abi onun?
Tabii.
Oğlum,
Dışı onun ne olacak? Turuncu mu olacak?
Dışı makinede olacak abla.
He, makinede.
Dışını istemiyorum. Ben sadece temizleyeceğim.
Hı.
niyetli misin?
Yok abi.
Nedense abi bakır, ama şu var, bakır çok iletken bir madde. Demek ki sıcağını tam çekiyor yemeğin içeri. Su falan lazım olursa bana bak. Şu demir kapı var ya.
Ha.
Bak onun hemen yanında, yani orada çeşme var. En son su alır.
Şu demir kapı.
Demir kapının yanında bak. Demir kapının bittiği o depo bitiyor ya.
Ha. Ha.
Bu duvarında, bu tarafa bakan duvarda çeşme var.
Şu arka kamelyanın oraya doğru mu?
Ya çeşme, sana diyeyim, demir kapı bitiyor ya.
Ha.
Hemen o duvarda.
Tamam abi, bakarım sonra.
Oradan bir su almanız gerekirse.
Birazdan lazım olacak.
Hadi görüşürüz abi.
Görüşürüz abi.
Ben seni camdan takip edeyim. Orada otur.
Tamam, 2 saat sonra hazır olur.
2 saat.
2 saati bulur abi. Daha temizlenecek falan.
Dumana gözlük mözlük etki etmez mi?
Hiç yetmiyor abi. Her türlü başa gelen çekiliyor yani. Ondan
Kurtulamıyor.
Dursun abi ben. Dursun abi.
İstanbul'da mı ikamet ediyorsunuz abi?
Evet abi.
Hı.
Görmek lazım abi. Kalaysızlığına bakıyorum. Bir getir bakayım. He? Bir getir göreyim abi.
Tamam getir, uygun fiyata yaparım.
Böyle iş oluyor mu?
Oluyor. Müşteriler de getiriyor.
Tram var demek ki.
Kalay olmasa bile çeliklerini yaptırıyorlar.
İsim neydi abla sizin?
Ayşe.
Abinin? İsim neydi abi?
Fatih.
Fatih. Zor olmuyor mu abla?
Oluyor.
Sen alıştığın için mi?
Aynı.
Kaç yaşındasın sen abla?
29.
Abi sen? Sen kaç yaşındasın?
32 abi.
Sen kaç yaşındasın?
35. Çocuklara kim bakıyor?
Babaannesi bakıyor.
Size kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Amin.
Allah bol bereket versin inşallah. İş güç versin.
Amin amin.
Bilmiyorum.